Ay başında İkizler Burcu'na giriş yapan Mars, Kova burçlarının aşk hayatı, çocuklar, eğlence ve kendilerini en iyi gösterdikleri yaşam alanlarını ilgilendiren yerde ilerlemeye başlayacak ve bu konularda onlara hız kazandırıyor olacak. Ay sonuna kadar olan bu dönemde Güneş ve Jüpiter'in de desteğiyle kendilerini topluluklara en iyi şekilde ifade edebilecek, göz önünde olan kişi olabilme fırsatı yakalayacaklar. 3 Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na giriş yapacak ve Merkür'le birlikte ay sonuna kadar Kova burçlarının iş yeri, günlük rutin işleri ve sağlıklarını ilgilendiren yaşam alanlarını harekete geçiriyor olacak. Bu dönemde evden çalışma fikri bazı Kova burçlarına iyi gelebilir. İş yerindeki konularla ilgili biraz yavaşlamak, geçmişe dönüp hatalarına bakmak ve çalışanlarla bir aile ortamı oluşturmak için aslında ideal bir dönem. Kova burçlarının yüksek enerjisini yavaşlatan bu görünüm işle ilgili konularda yavaşlayacaklarını ve daha sakin ve daha dingin bir çalışma ortamı oluşturacaklarını göstermekte. 8 Haziran'da ise İkizler Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor ve etkisini 3 gün önce ve 3 gün sonra göstermeye devam ediyor. Aşk hayatı, cinsellik, flörtler, çocuklar ve onların sahnede olduğu alanı canlandıran bu yeni ay kendi içindeki bazı zorlu enerjilerden dolayı bir haftalık süreçte ilgili konu, bu saydığım ilgili konularda oldukça dikkatli olmaları gerektiğini vurgulamakta. Hafta boyunca özellikle karşılarına gelen ani flört tekliflerine karşı dikkatli olmalılar. Çünkü Mars-Neptün karesinden dolayı bu yanılgı, aldatıcı tavırlar ve sonrası olmayan bir takım hareketlere işaret eder. O anlamda burayı biraz daha temkinli geçmelerinde fayda var. Yeni ay zamanı ayrıca Merkür'ün Uranüs ve Plüton ile oluşturacağı zorlu tek kare açı onların kendini ifade etmekte, özellikle aşk hayatı ve çocuklarla olan iletişimlerinde zorluk yaşayabileceğini göstermekte. 11-14 Haziran'da ise bu kez Venüs gökyüzünün iki büyük gücü olan Uranüs ve Plüton'la tek araya girmiş oluyor. Bugünlerde aileleri, öğretmenleri ve eğitim verdikleri alanlar varsa bu alanlarda iş hayatlarında aksiliklere ve anlaşmazlıklara karşı temkinli olmalarında fayda var. Özellikle iş hayatında maddi bir zorluk yaşayabilirler. Sağlık konusunda ise mide problemlerine karşı açık ve hassas olacaklar. 16-22 Haziran aralığı ise oldukça rahatlatan enerjilere sahip. Haziran ayının ikinci yarısı nispeten daha olumlu enerjilerle geçecek. Özellikle parayla ilgili haberler alabilirler. İş hayatlarındaki aksilikleri pozitife çevirme imkanı bulacaklar. Aile ve aşk hayatı ile ilgili önceden problem olmuş konularla ilgili çözüm yollarını 16-22 Haziran tarihleri aralığında bulabilirler. Sadece 19-20 Haziran tarihleri Mars'ın oluşturacağı zorlu bir kontaktan dolayı flörtlerde ani bitişler, çocuklarla ilgili bir takım zorluklar ve kendilerini ifade etme konusunda biraz daha zor bir dönemi göstermekte. Bu dönemde maddi bir girişimde bulunmamalı, varsa sunumlarını veya sunacakları herhangi bir şeyi ertelemeliler. 23 Haziran'da Oğlak Burcu'nda oldukça şanslı, iyileştirici ve pozitif enerji yayan bir dolunay meydana geliyor.
Ayın zor enerjilerini geride bıraktıktan sonra Dolunay haftasında Kova burçları ruhsal olarak iyileştiklerini hissedecek, her türlü problemlerine yeni çıkış yolları bulabilecekler. Bu güçlü titreşimler yayan Dolunay aynı zamanda onların içindeki yalnız tarafı görmelerine vesile olacak. Hırsları, kariyerle ilgili problemleri çözümleyebilip bu dönemde bırakmaya niyet ederlerse çok faydasını görecekler. Bu Dolunay Kova burçlarına oldukça yardımcı olacak ruhsal anlamda özellikle. Diğer yanda Dolunay'a eşlik eden Güneş, Neptün ve Satürn büyük üçgeni hayallerini gerçekleştirmek için onlara destek oluyor olacak. Özellikle sağlıkları ve iş hayatındaki olumlu gelişmelerle bu dönemi rahatça fark edebilecekler. Ay sonundaki bu güzel enerjileri önemsemelerini ve üstüne gitmelerini tavsiye ederim. 27 Haziran'da ise Merkür Yengeç Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve 20 Temmuz'a kadar geri hareketini sürdürmeye devam ediyor olacak. Önceden erteledikleri bir sağlık problemleri varsa onlar bu dönemde muhakkak karşılarına gelir. Bu da aslında sağlıklarını önemsemeleri gerektiğini ima ediyor olacak onlara. Bunun dışında Merkür iş hayatını ilgilendiren yaşam alanlarında ilerleyeceği için eski iş bağlantılarının tekrar göz önüne gelmesi tabii ki olası. Ancak daima önlerine bakmaları ve hiçbir konuda bu dönemde geriye dönüş yapmamalarında büyük faydalar olacak. Aynı dönem eski flörtler ve eskiden gündeme gelmiş borçlar meseleleri de gündeme gelebilir. Merkür geri hareketi boyunca hayata daha ruhsal bir yerden bakacak ve hızlı zihin yapılarını biraz olsun yavaşlatma imkanı bulacaklar. Haziran ayının tüm kova burçları için en yüksek hayırlarına geçmesini dilerim.